Bırak oğlumu. Bırak oğlumu. Çekil. Aa, Ali Necati de zombi oldu. Allah'ım. Şimdi ikisi birden zombi oldu. İbrahim ne olur insana dönüşün. Şimdi ne yapacağım ben? Bunların ikisi zombi oldu. Bunları burada bırakıp da gidemem. Ay, bir şeyler bulmalıyım. Bir çare bulmalıyım. Hele Ali Necati ne olmuş? Bakayım bir dokunayım. Ali, anneciğim. Ah! Beni de ısırıyor. Beni de ısırıyor. Bunları, bunları hastaneye de götürsem olmaz. Nasıl götüreceğim? Beni parçalarlar. Gördünüz mü? İbrahim zombi olup oğlumu da zombiye dönüştürdü. Ay. Şimdi ben bir tek başıma eve gitsem, bunları etrafta bıraksam, bunlar tek başına ne yapacaklar? Ay, burada arabalar da var. Ay. Ben bunları ne yapsam acaba? Ben bunlara bir ilaç da veremem ki. Ay oğlum, Ali, Ali beni duymuyor musun? Ali Necati, ay görüyor musunuz? Babası da zombi oldu, Ali Necati de. Bunları nasıl normal hale getireceğim? Bunları karakol yakınındayız. Karakola söylesem onlar ne yapabilir ki? Arkadaşlar, geçen insanlara da saldırıyorlar, korkuyor insanlar. Ben ne yapacağım bunlarla? Oğlumu bırakıp gidemem. Babasını da bırakıp gidemem. Şimdi ben bunları nasıl normal hale getireceğim? Ay, ağaçları yemeye çalışıyorlar. Ali Necati bebeğim. Ay, ay beni yiyecek. Ay çocuğum zombi oldu, kocam zombi oldu. Allah'ım bize yardım et. Yollara düştüler. Buradan nasıl eve götüreceğim? Ay Ali kendine gelin. Ne yapacağım? Su döksem ayılırlar mı acaba? Suyum da vardı. Hayır, gelmeyin üstüme. Ay beni kovalıyorlar. Allah'ım, Allah'ım. Git buradan. Ali Necati, ben zombi olmak istemiyorum. Arkadaşlar, o kadar yoruldum ki peşlerindeyim ama şunlara bakar mısınız? İnsanlara, ağaçlara, yerlere, her yere saldırıyorlar şimdi. Korkuyorum. Başlarına bir iş... Beni fark ettiler. Beni fark ettiler. Yine fark ettiler. Bunları ben ne yapacağımı biliyorum. Acaba bunları götürüp şurada yakınlarda civarda bir hastane var. Oraya mı götürsem? Olur mu acaba? Orada bir ilaç falan var mıdır? Ay korkuyorum da. İnternetten de baktım, hiçbir şey bulamadım. Beni duyuyorlar ama hiç bilmiyorlar. Ali Necati. Ali.
Anneciğim ah, beni ısırıyor babası. İbrahim. Ah, hayır. Hayır, şunlara bakın ya. Bana bana saldırıyorlar. Zombilerin koku alma özelliği varmış. Zombiler kokunu takip edermiş. Aynı böyle koku alan köpekler gibi. Onlar seni bulurlarmış dediler. Doğru söylemişler. Ben kaçıyorum artık onlardan. Ne olursa olsun diyorum. Ama beni takip ediyorlar galiba. Yine buldular beni. Olmayacak yerlere girdim. Şu an peşimdeler. Acaba normal oldular mı? Ay, korkuyorum. Çok korkuyorum ya normale dönmezse bunlar. Ya eskisi gibi olmazsalar. Kedi bile korktu kaçtı. Ben kaçıyorum, onlar geliyor. Ah! Gidin. Gidin artık. Gidin. Ay şunlara bakın arkadaşlar. Ben nerelere geldim böyle? Ay. Beni görüyorlar mı yine acaba? Buradan da görüyorlar ki geliyorlar. Kokumu alıyorlar. Saklansam da geliyorlar, buldular beni. Hayır, şuradan kaçayım. Şuradan kaçayım. Hayır. Arkadaşlar, şu an çok korkuyorum. Bunları normale döndüremezsem galiba beni de zombiye dönüştürecekler. Ben zombi olmak istemiyorum. Her yere saldırıyorlar. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Duvarları parçalayıp yemeye çalışıyorlar. Bunlar beni parçalar yerler ikisi. Kendilerinde değiller ki. En iyisi kaçmak. En iyisi kaçmak. Ben en iyisi şurada. Kulübe gibi bir yer var. Sığınak gibi bir yer. Şuraya gireyim. Bakayım. Kokumu biliyorlar ya bunlar. Nasıl benim kokumdan tanıyorlar? Bu kadar uzaklaştığım halde nasıl kokumu alıyorlar? <gasps> Geliyorlar. Bana doğru yaklaşıyorlar gene. Ama buradan giremezler kapıdan. Buradan giremezler. Bence buradan giremezler. Ay geldiler. Geldiler yine. Yine geldiler. Aa, aa, aa. Ay nasıl buldular beni yine, yapma. Bu defa beni göremediler, gidiyorlar galiba. Buradan geri döndü. Ay kapıları kemiriyorlar, pencereleri kırıyorlar. Her yere saldırıyorlar. Gidiyorlar galiba. Çok şükür. Çok şükür. Gitsinler. Aa gitmişler galiba. Çok şükür. Etraf sessiz. Ay hayır. Ay takipteler, gizlenmişler oraya. Ay ben bunları nasıl atlatacağım? Şimdi internetten bakıyorum. Bunlara iyi gelen ne var acaba? Hemen bakıyorum arkadaşlar şu an. Bakıyorum bakın. Aa, iksirli su. Eczanelerde satılıyormuş. Burada eczane var mı acaba? Burada bir eczane var mı acaba? Bakmam lazım. Şurada bir eczane olacaktı. Bakmam lazım. Nerede eczane var?
Eczane bulmam lazım. Hemen nöbetçi eczane bakayım. Hemen nöbetçi eczane bakayım. Arkadaşlar eczanelerde beyaz sıvı diye bir şey varmış. İğneyle. Ah, şu an çok yoruldum. Ama burada eczanelerden bulacağım. Bunları peşimden sürükleyeyim şimdi. Bunları peşimden şimdi sürükleyeyim. Bakar mısınız? Şu anda burada eczane nerede var acaba? Etrafıma bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. İnsanlar bile çok az. Şimdi peşimden götürmem lazım onları. Eczaneye kadar peşimden sürüklemem lazım. Koşuyorlar. Ben koşunca. Ah! Arkadaşlar, burada bir tane eczane olduğunu söylediler. Buralarda bir yerde bir eczane varmış. Bakayım bakalım. Onları da peşimden götürmem lazım. Onların da peşimden gelmesi lazım. Evet. Onlar görünürdü. Evet, göründüler. Onları da peşimden getireyim. Yoksa oğlumla kocam zombi olarak kalacak. Onları normal insana dönüştürmem lazım şimdi. Eczaneden o ilacı bulmalıyım. Eczaneden o ilacı bulup almalıyım. Onları normale dönüştüreceğim. Evet, az kaldı. Evet, şu an telefondan bakıyorum. Bir tane eczane varmış burada. Evet, açacaklar şimdi, haber verdim, geliyorlar. Aradım eczacıyı. Hemen geliyorum dedi. Durumu anlattım. Hemen gelip açacak şimdi. Bana ilacımızı verecek. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Buranın her yerleri tel. Her yerler tellerle çevrili olduğu için giremiyorlar neyse ki. İlacınızı buldum. İlacınızı buldum. Hemen geliyorlar. İlacınızı buldum. Sizi iyileştireceğim oğlum. Sizi iyileştireceğim bebeğim. Şimdi eczacı geliyor. Hah, geldi. Arkadaşlar, eczacı kendi yapamadı. İğneyi bana verdi. Gitti. Şimdi bu iğneyi idareli kullanmalıyım. Yarısını Ali Necati'ye, yarısını babasına yapmalıyım. Çünkü onları normal insana dönüştürmek artık benim elimde. Bana yardım et Allah'ım. İnşallah normale geçerler. Evet, demirlerden gelemiyorlardı. Şimdi buldum onları. Evet, önce İbrahim'e yapmalıyım ki onunla birlikte Ali Necati'yi dönüştürmek kolay olur.
Hayır.
O Ali Necati İbrahim'e yaptım. Şimdi sıra oğlumda. Sıra oğlumda. Hemen vurmalıyım. Ah, normale dönüşüyorlar galiba. Galiba normale dönüşüyorlar. Ay inşallah normale dönerler. İnşallah ilaç etkisini gösterir. Ali Necati.
Anne sen
Aa, çok şükür.
Ali Necati. Neredeyiz biz?
Çok şükür.
Anne, anne, anne.
Annem mi?
Buradayım.
Neredeyiz? Ne oldu bize?
Sen Ali Necati'yi zombiye dönüştürdün o şeyde, halde.
Bir şey olmadı zombiye. Zombiye dönüştük.
Sen nereden biliyorsun ya? En son ben seni mi ısırmıştım?
Evet, beni sonuçta.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vay.
En son Ali Necati'yi halin içinde ısırdın. Ali Necati zombi oldu. Gecenin bu saatine kadar da benim kokumdan dolayı beni bula...
Şuna bak ya, neredeyiz biz ya? Geçin şöyle, geçin geçin.
Beni kokumdan dolayı bulabiliyormuşsunuz.
Neredeyiz biz?
Ben de kaçabildiğim en sessiz yere kaçtım. Sonra internetten bir baktım ki zombiler için sıvı su varmış. Hemen bir eczane buldum. Açtırdım bak şu eczaneyi.
Gel şurada. Şurada bir otur, gel bir nefes alalım, gel.
Size ilaç yaptım. Çok korktum İbrahim.
Gel. Of aşkım ya.
Beni de zombiye dönüştürmek için kovaladınız.
Mahvolurduk o zaman.
Isırmaya çalıştınız.
<laughs>
Ali Necati'yi ısırdın zaten.
Ah.
Ay çok yoruldum.
Yamatık.
Bakar mısınız beni nereye kadar?
Aşkım neredeyiz biz?
Beni vallahi bilmiyorum bakın. Ben eczane aradım. Karşı tarafta buldum.
Aa,
Aradım, adam geldi açtı eczaneyi. Sırf size ilacı verebilmek için.
biz seni buralara kadar kovaladık mı?
Kovaladınız, gecenin saat üçü şu anda.
Aa,
Ya sen öğlenden beri, akşamdan beri zombi olarak geziyorsun.
aa,
Yolda insanlara, çöplüklere, her yere saldırdınız.
herkese saldırdık mı? Aman yarabbi.
Ya ay çok şükür.
Hadi gidelim buradan, gidelim.
Bir daha olmayın.
Burası lanetli.
Gidelim. Gidelim.
Lanetli burası. Hadi gidelim.
Evet gidelim oğlum.
<laughs>